Tünaydın güzel insanlar, herkese merhabalar. Geldin mi? Türk kahvesi yapıyorum evden çıkmadan önce. Eşimin iş arkadaşının düğünü var bugün.
Hem iş arkadaşım hem aynı odada oda arkadaşım orada. Karşılıklı çalışıyoruz. Bugün
Ben de bir iki sefer görmüştüm. Abla sen gelemeyeceksin herhalde diyordu. Tabii ki biz...
gelemeyecek demiştim ben de. Ben gelirim çocuklara demiştim. Nasip olmadı neyse dedik artık ama nasipten öte yol yok. Nasip oldu. Bir gün önce gitmeyi düşünüyorduk. Yani gitmeyi düşünüyordunuz. Araya 23 Nisan tatili girince bir gün sonrasını atınca sonuçta yine 23 Nisan'da gitmiş olacaksınız.
Evet.
Biz tarihte belki karışır ama biz bunu bir gün öncesi çekmiş olacağız değil mi? Yarın atacaksın.
Yani bizim şöyle söyleyeyim, hep söylüyorduk zaten birkaç tane arkadaşın yok geriden gitmiyor zaten, bugün çektik, yarın açacağız onu.
Çok geriden gitmiyoruz biz.
Bayağıdır da video çekmiyoruz biliyorsunuz.
Telaşımız fazla.
Hem telaşemiz fazla, hem balkonda biliyorsunuz bebeklerle uğraşıyoruz. Hem Mars'ımız rahatsızdı, onunla ilgilendik. Onunla biraz yani ister istemez evin içinde bu kadar canlı yaşayınca, ikisi de hasta olunca onlarla ilgilenmekten video çekemedim. Bir de zaten ha bugün ha yarın, ha bugün ha yarın haber beklerken bir türlü şey de yapamadık. Hani adapte de olamadık aslında. Yani video çeksek mi çekmesek mi? Mesela geçen sene olduğu gibi ben video çekmeye başlıyorum. Geçen sene öğlenden sonra akşam çocuklara yemek yaparken haydi gidiyoruz haberini aldık mesela. O zaman öyle olmuştu. Ama şimdi öyle değil. Şimdi bugünden haber verdiler. Yarın çıkacağım.
Yani 23 Nisan saat 7'de buradan ayrılacaksın İstanbul'a.
Evet.
İstanbul'dan da Bulgaristan'a 24 Nisan'da.
Evet.
Hayırlısı geldi geçti 6 ay oradayken nasıl bitsin bitsin geleceğim diyordum. Sanki hiç bitmeyecek gibiydi. Bir 6 ayda 6 ay mı oldu?
Evet.
Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan. Yine de bir 6 ay olmuş yaklaşık geleli. O da bitti.
O da bitti. Zaman su gibi açıp geçiyor yani. Ama su gibi akıp gidiyor.
Su gibi akıp gidiyor.
Göz açıp kapayıncaya kadar. Öyle derler yani, ilk geldiğiniz zaman o şöyle rahatım artık hani 6 ay uzun sürer diyorsun ama 5 dakika evet durmadım, dinlenmedim.
5 dakikada durmadın yerinde.
Aslında böyle birkaç gün videolara ara vermemiz de benim dinlenmeme vesile oldu. O da iyi oldu. Çünkü video çekiyoruz. Gerçekten video çekmek de yorucu. Öyle söyleyeyim. Yani sizlere güzel bir şeyler paylaşmak, sizlere güzel görüntüler yakalamak için de böyle çok çaba sarf ediyoruz ve uğraşıyoruz. İnanın evin içinde bile olsa video çekmek gerçekten hani yoruyor bizleri.
Onlar da bizimle sanki Bulgaristan'da çalıştı. Onlar da bizimle burada ev eşyalarıydı, köydü, Gazipaşa'ydı.
Çocuklardı, kedileri, yavrulardı. Sizler de bizim kadar bizi takip edip mücadele ettiniz. Hepinize Allah razı olsun. Anan takip ettiniz, yeri geldi yönlendirdiniz, yeri geldi bilgilendirdiniz.
Evet.
Hepinize buradan ben senin adına, sen de zaten her zaman teşekkür ediyorsun.
Tabii ki teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Çok ince, çok güzel duygular, insanlar, arkadaşlarımız var. Yüzlerini görmesek de kalben hissediyoruz sizlerin o sıcak samimiyetini.
Evet.
Çünkü çok güzel hislerini, duygularını bize yazarak belirten arkadaşlarımız var.
Evet. Ne kadar güzel dile getirdin öyle.
Tekrardan çok, evet, çok, yok, teşekkür ederim.
<laughs> Yok, teşekkür ederim yani.
Ben çok gururlanıyorum bazılarıyla, onurlanıyorum. Hoşuma gidiyor aileden biri gibi. İsimlerini şimdi zikretmeyeyim, çok kişi var. Onlar kendilerini biliyor zaten. Allah tekrardan hepsinden razı olsun. Hani güzel bir şey. Aynı ailenin içinde oldular. Aile gibi oldular bizimle birlikte.
Evet.
Yani bizden önce belki birbirimize günaydın demeden onlar bize günaydın dediler orada.
Evet.
Onlar orada bize kolay gelsin dediler. Onlar bizim mutluluğumuzla mutlu oldular.
Üzüntümüzle üzüldüler.
Üzüntümüzle, sevincimizle sevinç oldular. Geldikleri zaman hani o andaki mutluluğu ne kadar dile getirdiler. Böyle binlerce yorum yazarak.
Evet.
Giderken de duygularını anlattılar. Demek ki bizden birilerisiniz sizler de. Onun için yani yarın gidiyorsun diye şöyle kısa bir konuşma yapalım. Yani 6 ay içerisinde neler yaptık, neler ettik, neler düşündük.
Neler yaptık. Aynen.
Amacımız sağlıklı yaşam.
Hep beraber. Yani kısa bir konuşmayla hemen yarın giderken böyle pat ben gidiyorum diye video çekmeyelim dedik. Gidiş videosu olacak. İşte ben buradan çıkarken orada indiğimiz yerde yolculuk esnasında her zamanki gibi merak eden arkadaşlarımız oluyor. Ekibimizde tanıdığınız arkadaşlarımız var. Sizin tanıdığınız, onlar da ekrana çıkmak isteyen arkadaşlarımız var. Ekibimize yeni katılanlar var. Acaba işte giderken tabii ki ekipte yeni olan arkadaşlarımız da bilmiyorlar. Öğrenecekler. İnşallah sizlerle de tanışacaklar. Videolarda çıkmak isterlerse tabii ki onları da çekeceğiz.
Arkadaşlar zaten geçen yılda dediğimiz gibi bizi yönlendiriyorlar. Eşiniz buradan çeker, siz oradan çekersiniz. Aynen o şekilde fırsat buldukça işin yoğunluğuna göre ben buralardan video göndereceğim. Berrin Hanım oradan, Bulgaristan'dan gönderecek. Amacımız güzel vakit geçirmek, hızlı geçirmek. Yani şöyle söyleyeyim, hani bir şey ispat etme derdinde olmadığımızı defalarca arkadaşlara söyledik. Amacımız size de vakit geçirmez, gün geçirmekti. Bu şekilde yine devam edecek.
Evet. Şöyle kahvelerimi de yaptık. Kaskını da burada kalmış.
Kaskımı yerine koyayım.
Kaskını 5 yere koyuver.
Türk kahvesi öyle bir şekilde ne kadar yaparsan yap, çok çabuk dökülmeye meyilli.
Ben Aa, döküldü.
Döküverdim. Bu arada annenizle görüşmüyor musunuz diyen arkadaşlar var. Ablanızla görüşmüyor musunuz diyen arkadaşlar var.
Herkesle görüşüyoruz.
Zaten evet, herkesle görüşüyoruz. Ben zaten birkaç gündür video çekmiyordum ama annemle beraber zaten annemin videolarında görmüşsünüzdür. Onunla beraber çektik. Bu arada çamaşırlarım da oradan çıktı.
Yani gizli hiçbir şey yapmadık. Yapmamaya gayret gösteriyoruz. Çünkü tek işimiz bu değil diyerek defalarca diğer videolarda da söyledik. Biz güzel bir şeyler sizlerle paylaşmak istiyoruz. Tek amacımız bu. Yani yapmacık bir şeyler yapmak istemiyoruz. Göstermelik bir şeyler yapmıyoruz. Yani çocuklarımızla ilgili bir şekilde hayatımız devam ediyor.
Evet. Böyle arkam döner gibi oldu.
Gel sen buraya otur.
Yok yok, hayır, otur.
Şöyle ben de seni biraz
Otur ya. Heh, geldim işte. Böyle oldu yani.
oldu. Biz de özleyeceğiz kahve içmeyi seninle.
Evet. Dediğim gibi yani ben birkaç gün video çekmedim ama annemin videolarında vardım. Belgin'le konuştuk telefonda, Ebru ablamla da sık sık konuşuyoruz. Belgin'le bir araya gelemedik. Herkes diyor ki işte gene dargınlık mı var? Hayır, dargınlık, küslük hiçbir şekilde yok. Onu söyleyeyim. Ama bu dönem şöyle bir araya gelmedik sadece. O kadar.
Arkadaşlar hep herkes birbirine yakın. Tabii annem bize yakın da sürekli her gün birlikte biz ayrıca kendi ailemiz. Sen ben çocuklar. Onlar kendileri çocukları.
Tabii ki.
Onlar herkes ailecek birlikte oluyor. Yani insanın yapacak o da şey varken de her gün hep beraber toparlanamıyorsun.
Ya böyle aynen. Şimdi böyle bir dönem oluyor mesela. Belgin'le beraber sanki her gün Belgin'leymişiz gibi oluyor. Bir dönem oluyor her gün annemleymişiz gibi oluyor. Yani böyle dönem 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 hep şey gibi oldu.
Ya şey oluyor mesela şimdi Belgin'e gideceğin zaman bir Belgin'e gittiğine dair bir bilgi veriyorsun. Oradayken çekiyorsun. Bir de ayrıda söylüyorsun.
Tabii.
3 video koyunca gece gündüz Belgin'le gibi oluyorsun. Örneklerim veya herhangi bunu Gazipaşa için de söyleyebiliriz. Öteki için de söyleyebiliriz ama fazla sık görüşme zaman bir sorun olacak görünümü sergiledik herhalde arkadaşlar. Onlardan
Ya da neden öyle algılandı ben de anlamadım.
algılanıyor da hiç kimseyle bir sorun yok.
Aynen.
Israrla soru soranlar oluyor. Zaten onları yeri geldiği zaman cevaplıyoruz. Ama bazıları belki o videoyu izlemiyor, cevabını alamıyor.
Tabii ki. Hayır, şey için dedim işte arkadaş yazmış yani hani annenizle görüşmüyor musunuz diye.
Yok yok. Öyle şey mi olur?
Ama hatta video, hayır, o videoda annem de vardı zaten.
Zaten videolarında çıktın ya. Tabii ki.
Yani demek ki bazen de hani dikkatli seyredilmiyor.
Kaçabiliyor. Her gün herkes bizi izleyecek diye bir şey yok.
Aynen.
Vallahi herkesin işi var, gücü var, bayramdan çıktı, çocukları var, hastalığı var bu işin, geçimi var.
Tabii ki.
Yine bir kişi olarak, aile olarak diğer ailelere göre şöyle bakıyorum. Sizler gerçekten yani normalinden fazla görüşüyorsunuz. Tabii fazla görüşüyorsunuz. Yani o söyleyen arkadaşlar Bir kardeşini, bir dayısını,
Çok mu sık görüşüyoruz? Aslında video çekmezken de öyleydi.
kardeşini kim aynı şehirde oturmuyorsa kaç defa görebiliyor? Mesela Ebru ablam Bucak'ta.
Tabii o biraz daha uzağa şey yaptı.
Hı.
Yoksa o da Antalya'dayken çok sık görüşüyorduk. Yani bir araya geliyorduk.
Kimse görüşemiyor bunu, bizim için de değil sık sık. Herkes kendine bir yol çizmiş.
Tabii.
Herkesin hanesi ayrı, cebi ayrı, çocuklar ayrı.
Aynen.
Yani bir aile kendi başına.
Bu arada Mars'ı soran arkadaşlar çok var nasıl oldu diye. Gerek Instagram'dan yazan, gerek işte sizlerden soran. Mars iyi. Maşallah Mars bu dönemde kuru mama yiyemediği için tabii ki ben tavuk aldım, haşladım, ona yaş mama aldık. Bir de bunlara alıştı şimdi. Dilinde çok az bir yara var. Yaradan dolayı böyle yiyemiyordu. Şimdi de kuru mama yemek istemiyor.
Alıştı ona.
Alıştı. Evet, ona alıştı. Şimdi de şurada sandalyenin üstünde uyuyor. Biraz önce ayaktaydı. Göstereyim sizlere. Seni çok merak edenler var kızım. Seni çok merak edenler var. Bak Mars çok iyi. Mars çok iyi. Şu anda uyku sersemi. Öyle durduğuna bakmayın. Kendine geldi. Artık miyavlıyor. <laughs> Önceden miyavlayamıyordu. Tavuk bile haşladığımız zaman. Bu arada ufak yavru bebeklerimizi merak eden arkadaşlar var. Onları da birazdan sizlere göstereyim. Onlar da çok tatlı oldular.
Onları sahiplenmek isteyen bazı arkadaşlar var.
Böyle var.
Biraz ufak, benim vicdanım el vermedi. Kardeşlerini ayırmasın, şu anda çok rahatlar iyi. Tamamen şu anda kendilerinde kuru mama yiyorlar, suyunu içiyorlar. Kendi tuvaletini yapıyorlar. Her şeyini kendi yapabildiği halde daha çok çevreye, daha güçlü olsun diye ben bir süre daha evimizde tutacağım. Teslim etmeyi düşünüyorduk. Yani bir kedi evine, barınağa veya sahiplendirmeyi. Biz beşini bir. Bugün bir tane arkadaşla da görüştüm. Ama daha erken.
Evet.
Erken değil de bizim için erken.
Yani aslında barınak dedin de.
Ben de günüm geçiriyor.
Ha, barınak benim hiç aklımdan geçmedi. Kedi evlerine bırakacağız.
Barınak diye onlara diyorum ben.
Ha, sen, eşim, ben diyecektim şimdi ona.
Aa,
Eşim kedi evlerine, dışarıda bulunan kedi evlerine, belediyelerin bakmış olduğu evlere barınak diyor. İşte hep arkadaşlar diyor ya barınağa bırakmayın diye. Senin ne demek istediğini ben anlayabiliyorum ama onlar işte sen barınak deyince barınak anlamış oluyor.
aa, tamam tamam. Şimdi oldu. Kusura bakmayın. Biz bunları sokağa bırakacaksak zaten hani zor şartlarda bırakacaksak zaten aşağıdan alıp da yukarıda bakmazdık. Biz bunu içten gelerek yaptığımız için.
Şimdi burada sitenin içerisine bırakın diyen arkadaşlar var. Sitenin içerisine bırakmak istemiyoruz. Çünkü burada çok çocuk var. Ve çocuklar kedileri çok ufak olduğu için eline alıyorlar, bahçenin dışına çıkartıyorlar ya da bahçenin başka bir yerine koyuyorlar ve biz o arada o yavruların kaybolmasını istemiyoruz. O yüzden bahçeye bırakmayacağız. Sitenin içerisinde olmayacak. Eşim bir arkadaşını buldu. Bahçeli bir evi var. Sanırım beşini birden belki hiç ayırmadan aynı yere de götürebiliriz.
Öyle olması gerekiyor. Yoksa zaten Şimdi bırakıp rezil olacak olduktan sonra zaten rezili niye alalım?
Tabii ki. Gösterelim mi?
Bir göster. Ay, aynı anda söyledik.
Aynen.
Ya arkadaşlar.
Şimdi bu kapıyı açtığım zaman hepsi birden gelecek. Bir bakar mısınız? Bakın bu kapı sesini duydu ama bak bak bak. Bak şunların tatlılığına, mamaları da dökmüşler.
Şu anda oyun istiyorlar.
Mamaları da dökmüşler.
Sanki bulamayacaklar gibi ayaklarını koyuyorlar mamasının içine. Şey yapıyorlar.
Bak.
Birbirine vermemeye uğraşıyorlar. Lan kimkini kime vermiyorsunuz?
Bakar mısınız? Bunlar çok tatlı oldular. Çok, hepsi bir. O kadar tatlı oldular ki anlatamam. Arap, Arap diyoruz buna.
O Arap.
Kızım. Ay yalnız pire gibiler. Üstüme çok tırmanıyorlar. Çok yaramazlık yapıyorsun sen.
Şöyle.
Öyle mi yapıyorsun? He? Şu fileleri de biraz daha şey yapalım lütfen. Düzeltelim istersen.
Ne?
Bak bunlar altları şey olmuş.
Bilelim mi? Tamam. Onları güzelce yaparız. Şeyi biliyorlar artık. Yüksekliği, korkuyu.
Evet.
Ben bazen acı seviyorum. Nasıl kaçıyorlar? Bu da can sonuçta. Bak bak. Temizlemeye de başladılar.
Evet. Kendilerini temizlemeyi de öğrendiler. Her şeyi öğrendiler bunlar. Bir oynayın bakayım.
Bak şimdi. Gelin bakalım. Gel gel.
Bak.
Gel gel gel. Gel gel gel.
Bak bak bak. Hep dökmüşler.
Ya işte her şey boğaz. Hep dökmüşler. Hadi ben sizi tazelerim.
Biraz da fazla mı koydum bilmem. Sanki ben biraz çok koydum gibi.
Yok gelip gelip yiyorlar. Duyduklarını bilmiyorlar herhalde.
Olabilir. Bunlar bilmez daha. Sen ne yapıyorsun arkamda? Sen ne yapıyorsun arkamda? Ha? Sen ne yapıyorsun tatlım? Yani bayağı bir büyüdüler. Yaklaşık 20 gündür bizdeler.
Hayır.
Daha mı fazla?
Bir ay.
Bir ay oldu mu?
Tabii ki.
Ya.
Tabii ki. Biz 1 Nisan'da neredeyse şeydeydik.
Neredeydik?
30 Mart'ta seçimden sonra İstanbul'a gittik. 1 Nisan'da İstanbul'daydık. Bir vardı.
O zaman var mıydı bizde?
Deri su bakmıştı biz İstanbul'dayken.
25 gün olmuş.
Şu anda 20 Nisan'ın 22'sindeyiz.
Bir ay olacak. Tamam, yaklaşık bir ay olacak o zaman.
Şunun karnına bak, dibek, dibek gibi derler bizim orada. Vay vay vay.
Maşallah var. Dur. Şunun da gözünde biraz.
Bunun babası aşağıda. Aynı buna benziyor.
Siyahlının da göz var aşağıda babası.
Benim babanız bakmadı mı?
Çok tatlılar ya. Ama bayağı büyümüşler.
Bak bak biraz acı sevdim bak nasıl kaçıyor.
Kendilerini iyi topladılar. <laughs> Ay Yüksel.
Gel gel gel, acı sevmeyeceğim, gel gel.
Tavşan gibi zıplıyorlar. Zıplayarak kaçıyor bunlar. Değil mi?
İlk zamanlar hep ağladılar, gözleri doluydu.
Gözleri yaşlıydı.
Yaşlıydı, ağlıyorlardı.
Baksana bu nasıl topladı kendini. En çok şuna sevindim. Bu en küçük olan. Gözü kapalıydı bunun. Biraz hasta gibiydi. Sıcak su torbaları koyduk onlara. Kenarlarına. Öyle olunca ilaç da sıktık gözüne. İyileşti maşallah.
Bak, bak hiç gözünü şey yaparım. Hiç kaçarım bizden.
Gel gel grili.
Anam. Bunlar annesi babası olarak bizi biliyor herhalde.
Bilir tabii.
<laughs> He?
Biz geldiğinde koşarak geliyorlar sevincinden.
Öyle mi biliyorsun sen? Hı?
Bu ikisi birbirine karıştırıyorum ben hangisi hangisi diye.
Çok benziyorlar değil mi? Ama ben yüzlerinden karıştırmıyorum. Bak bu daha zayıf.
Ben biberonla verirken ikisini doyuruyordum karışmasın diye.
Bu birazcık daha şey. Şöyle. Tosun gibi. Bu azıcık daha kilolu. Şşt.
Şöyle yapıveriyorum ben bak.
Bak şimdi.
Şöyle yapınca hoşuna gidiyorlar.
<laughs>
Karnına kaşınıyor ya demek ki.
Evet.
Bu da seviniyor. Gel gel bak alıştı. Bu diğerlerinin kardeşi değil. Biliyor arkadaşlar.
Evet biliyorlar. Bunu sonradan bırakmışlar yanına.
Bak kumun içinde oynuyorlar. Suyu da içmesini öğrendiler.
Hepsini öğrendiler.
İşte dışarıdaki tek sıkıntı insanı gördüğü zaman koşarak yanına geliyor.
Bak.
Kimin yanına gitse de sevecek.
Evet.
Sevdiği yerde bırakacak. Sıkıldığı yerde.
Tabii. Sıkıldığı yerde bırakacak. O yüzden birazcık daha büyümesini bekleyeceğiz.
Evet. Kumun içinde oynamayın. Kumun içinde oynamayın. Gel oynayın. Kavga mı gelecek? Bu yaşlının kavgası. Kardeşi o. Oraya yok. Arap gel sen de buraya gel. Usulü yok.
<laughs> Oraya saklanıyorlar, gördün mü?
Orayı çok seviyorlar. Kendini korumaya alıyorlar.
Aynen. Orada saklanıyorlar.
Bu çatlayacak bak. Bu doyduğunu bilmiyor.
O çok yiyor ve ne kadar yediğini bilmiyor.
Az verelim biraz. Biraz günde 3 öğün verelim.
Hı?
Bakma şişini yapmasını öğrendiler.
Evet.
Çok olma geç öğrendiler. Bak oradan bakıyorlar.
Ne kadar büyüseler de hala küçükler ya.
Tabii ki küçük.
Hı?
Görmez mi?
Şuna baksana.
Bunlar bizim
Hala küçücükler. Sanki hani biberonla besliyorduk ya. Kuru mamaya falan geçince suyu da kendisi içince büyümüş gibi geliyor ama şöyle bakıyorsun hala küçük.
öyle değil mi? Şu kumun içine giremiyorlardı.
Hı, evet oradan çıkamıyorlardı o kumun içine.
Kuma giremiyorlardı. Şimdi hoplayarak geçiyorlar karşıya. Biz böyle hazırlandık. Ha söyledik değil mi arkadaşlara düğüne gidiyoruz ya.
Evet. Evet.
Erken gidelim. Bir kişiyi alacağız yolda.
Ha, kimi alacağız?
Bir yemek yeriz.
Tamam. Minnoşum. Minnoş.
Bak bak Arap şeye girdi yolun içine. Arap nereye gidiyor? Yataklar çok güzel orada.
Bence kumda oynamasını seviyorlar ama orada oynamasalar iyi.
Onlar ikisi oluyorlar. Bak ne kadar var.
Yatakları burada. Burada yatıyorlar. Şurası iyice kapanmasın diye şöyle koyduk.
Kapatsana çıkıyorlar.
Kapatsan, aynen kapansa da çıkıyor. Geçenlerde yağmur yağıyordu. Çok şiddetli yağmıyordu Allah'tan. Orayı ben içine koydum hepsini. Karnını doyurduk. Suyunu içtiler. Gardırobun kapağını kapattım ama tam da kapatmıyor. Şöyle bir parmak iki parmak kadar kendiliğinden içinde malzemelerden açık kalıyor. Oradan ittirerek açıp çıkıyorlardı gene. Bak ya. Bak.
Biz varken daha güzel oynuyorlar. Biz çıkınca çıkıyorlar konumdan yani.
Evet. Zaten ne yapıyorlar biliyor musunuz? Yani biz buradayken oynuyorlar. Biz çıktığımız zaman hemen yatağına gidiyorlar. Bak bak.
Gel. Gel. Ağır ağır kendini korumaya alıyorlar büyüdükçe.
Evet.
Önce atlıyorlar direkt. Şunlar birbirini yedi.
Yedi valla. Baksana.
O da kendi kendine oynuyor dediği.
Bak. Allah Allah. Bak.
Hepsi genetik. Anne yok. Kendi kendilerine öğrenebiliyorlar. Çişini yapmasını öğrenebiliyorlar bak.
Evet. Kodlanmış gibi değil mi?
Tabii.
Bu herkese saldırıyor. Bu oyun istiyor herhalde. Bak şuna bak.
Lider herhalde o.
Herkese saldırıyor bak. Bak bak. Isırıyor bir de ya. Çok yaramaz. Bak.
Bak bak.
O da saklanacak şimdi oraya.
Arkadaşlara yarın uzun bir veda videosu çekelim otogarda. Seni uğurlarken.
Yarın 23 Nisan çekelim. Bakar mısınız şu karşı taraftaki bayrağa hayran kaldım.
Atatürk.
Gerçekten çok güzel ve büyüklüğü de çok güzel. Sabahtan beri geliyorum gidiyorum ona bakıyorum biliyor musun?
Ben de gördüm kaç defa. Bizim bayrağımız zaten hiç eksik olmadı.
Çok güzel. Bizimki hep var. Evet. Bayrağımız her zaman var. Çıkalım mı?
Çıkalım.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.
As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, Just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna.